Şimdi yurt içi turizm istatistikleri de geldi. Biraz oradaki verilere de bakalım ve değerlendirelim istiyorum. İlk ilişkin rakamları aldık. Yurt içinde ikamet eden 10 milyon 750 bin kişi seyahate çıktı turizm istatistiklerinde. Ve %28.4'lük bir artış var. Seyahat sayısında, seyahate çıkan kişi sayısında %30.1'lik bir artışın geldiğini takip ediyoruz. Ve 76 milyar 429 milyon lirada harcama gerçekleştirilmiş. Ortalama gece sayısı, geceleme sayısı 6.7 olmuş. 2024'te yıllık 7.2'ymiş. Geceleme sayısına bir miktar aşağıya gidişat takip ediyoruz. Gelen bu rakamlarda ve seyahat harcamalarına bakıldığında yine 2024'ün son çeyreğine göre de bir artış, ilk çeyreğine de göre de bir artış. 2024 ilk çeyrekte 45 binin üzerinde seyahat harcamaları. Şimdi bu rakam yine yükseliş kaydediyor. Önemli bir iyileşme olduğunda, orada artış olduğunda takip ediyoruz. Harcama türlerinin toplam harcama içerisindeki oranlarına bakıldığında yeme, içme ve ulaştırma ilk sıralarda, işte konaklama, giyecek ve hediyelik eşya hemen onu takip ediyor. Yeme, içme ve ulaştırmanın özellikle burada ilk sıralarda olduğunu görüyoruz. Yakınları ziyaret etme amaçlı yapılan seyahatler %71.3'lük oranda takip edilmiş. Seyahat sayılarının amaçlara göre dağılımlarına bakıldığında yakınları ziyaret ilk sırada yer alıyor dedik. Şöyle gezi ve eğlenceye gitti gözüm. Orada da %19.6'lık bir rakam karşımıza çıkmış efendim. Onun da altını çizelim. Şimdi turizm istatistiklerini bir yandan alıyoruz dedik. Bizim için de önemli tabii bir yandan. Şunu da sormak istiyorum. Acaba hem işte bu rakamları ele aldığımızda hem genel anlamıyla turizm sektörünü konuştuğumuzda ulaştırma açısından, havacılık açısından biz neler bekleriz? İşte Türk Hava Yolları'nda, Pegasus'ta bugün kısmi yükselişler, TAV'da binde 7'lik bir değer artışı takip ediliyor. Ne dersiniz, nasıl bir sezona artık girdik? Artık yaz ayları, en fazla 3. çeyreği konuşuruz böyle dönemlerde. Şimdi ikinci çeyrek finansallarını alacağız ama yine havacılık, ulaştırma acaba daha pozitif beklediğimiz sektörler dahilinde olabilir mi?
Hı hı. Baktığımız zaman aslında turizmi işin içine kattığımızda veya turizm perspektifinden baktığımız zaman havacılık tarafındaki mevcut durum turizmden ziyade biraz daha geçtiğimiz dönemde, yani bu geçtiğimiz 6-7 aylık periyotta biraz daha jeopolitik risklerin etkisiyle beraber dalgalı bir seyir seyretti. Ama bugüne geldiğimizde turizmi işin içine kattığımızda artık pozitif etkisini, özellikle de yaz aylarının etkisi, mevsimselliğin etkisiyle bu anlamda havacılık tarafına pozitif yansıdığını görmekteyiz, turizmin etkisini. Burada belki şuna dikkat çekmekte fayda var. Biz Turizmi konuşuyoruz, havacılıkla bağlantısı üstünde konuşuyoruz ama bugün turizmi konuşsak da yarın öbür gün dünyanın herhangi bir yerinde jeopolitik riskleri konuştuğumuz bir noktada ki yakın zamanda bunun çok sık örneğini gördük. Siz turizm sektörü ne kadar güçlü olursa olsun bir anda havacılık bundan ciddi manada zarar görebiliyor veya negatif etkilenebiliyor diyebiliyoruz veya görebiliyoruz bunu. Bu açıdan baktığımız zaman evet, mevcut durumda turizm tarafı aslında havacılık tarafını desteklemeye devam ediyor. Bu sene özelinde baktığımız zaman aslında az önce rakamlara baktık, öyle çok ekstrem detaylar göze çarpmasa da aslında genel anlamda turizm sektörünün mevcut seyrinin havacılık için pozitif katkı sağladığını bu yıl özelinde de görüyoruz. Şunu söylemekte fayda var belki, en azından bundan sonraki süreçte eğer jeopolitik riskler olmayacaksa hem turizm tarafı hem de bunun yanı sıra mevcut havacılık faaliyetlerinin katkısıyla beraber hem Türk Hava Yolları hem Pegasus veya diğer havacılık sektöründe yer alan şirketler mevcut finansal performansını önümüzdeki süreçte de devam ettirecektir diye düşünüyorum ben burada. Daha çok az önce de ifade ettiğim gibi turizm sektörü üzerinde konuşuyoruz ama kendi finansal yapısı açısından değerlendirdiğimizde de mevcut bilanço yapısı finansal sağlığı açısından değerlendirdiğimizde orada da güçlü bir yapı görmekteyiz. Bu da aslında borsadaki fiyatlamalar anlamında yine havacılık sektörüne pozitif katkı sağlıyor diyebilirim.